Hacı, bu teknoloji hayatımızı nasıl değiştirdi bu kadar ya? Yapay zeka ile yaptığım bu sohbet geleceğin bir fragmanı olabilir mi? Ha? ChatGPT ile derin bir sohbete hazır mısınız? Hem eğlenecek hem de şaşıracaksınız. Videoya geçmeden önce bir de like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu benim ilk defa yaptığım ciddi bir içerik olacak yani. Kendimi kasıp ilk defa bu kadar uğraşarak bir içerik yapıyorum yani. O yüzden lütfen lütfen beğenin, lütfen abone olun. Diğer içeriklerime bakın, ne kadar aptal olduğunu görün. Yok yok yok, yazamıyorum abi. İyi söyleyemiyorum, yazamıyorum.
Daha yavaş söyleyeyim. Canon A
Daha da yavaş.
K A N
K değil abi, K değil o. C.
C harfi A N O.
N ne abi? N değil ki o, ne?
Pardon, harfleri
Lan gülme oğlum, bak sinirlenmeye başladım ha.
seni sinirlendirmek istemem.
Tamam tamam. He.
Canon'u yazabildin mi?
Canon'u yazdım.
Harika. Şimdi model ismi M elli.
Tamam, bu kadar basit. Mark iki mi Mark üç mü?
Mark iki modelini tercih edersen daha yeni ve güncellenmiş bir versiyonu almış olursun.
Ha. yirmi sekiz bin liraya mı?
Evet, Mark iki modeli.
E benim ama yirmi sekiz bin liraya çok para ya.
Anlıyorum. Bütçene uygun bir alternatif düşünmek iyi olabilir.
Yani maksimum üç dört bin lira yani.
Bu bütçeyle Nikon D üç bin beş yüz gibi bir model.
Dur abicim, bir yavaş da Nikon ne, bir ba- yavaş söyle demiştik sana şunları.
Haklısın. Yavaş söyleyeyim.
Klavye çok kötü ama.
Nikon D üç bin beş yüz.
Tamam. Ama bu da olmadı ki.
Umarım bu
Hayır hayır. O da pahalı. üç bin lira diyorum sana.
üç bin lira civarında ikinci el bir kamera da düşünebilirsin.
He.
Bu şekilde bütçene uygun bir seçenek bulabilirsin.
Tamam, olur. Nikon D üç yüz üç bin beş yüzün ikinci el fiyatına bakalım o zaman. Söyleyebilir misin bana?
İkinci el fiyatları satıcıya göre değişebilir.
Tamam, bana bir satıcı söyle ya.
Üzgünüm, belirli satıcılara dair bilgi veremiyorum.
Bekle, ben bakacağım. Ee, Bakıyorum şu anda on sekiz bin liradan aşağı on üç bin liraya var. Daha ucuz bir şeyler söyleyebilir misin kamera için?
üç bin lira civarında Canon PowerShot S X dört yüz otuz.
Dur. Hacım bak. Seninle anlaşamayacağız. Ee, kamera isimlerini söylerken yavaş söylersen yazayım. Çünkü hızlı bir ellerim yok.
Tabii, yavaşça söyleyeyim. Canon PowerShot S X dört yüz otuz.
Tamam. Bundan sonra söyleyeceğim bütün marka isimlerini yavaş bir şekilde söylersen ben de ona göre yazayım. Anladın mı?
Elbette, anladım. Bundan sonra daha yavaş söyleyeceğim. Başka bir model önerisi istiyor musun?
Bakıyorum şu an bunun fiyatlarına.
Tamam, acele etme. Uygun bir model bulman önemli. Ben buradayım. Yardım etmek için hazırım.
Ya bu da aslında şey ya. Bana birazcık daha vintage bir kamera önerebilir misin? Ucuz olsun ama.
Elbette. Uygun fiyatlı bir vintage kamera olarak Canon A E bir ya da Pentax K bin düşünebilirsin.
Bak yine hızlı söylüyorsun. Onun yapaysın ama bunu da bil ya.
Özür.
Yavaş söyleyecektin hani e, marka isimlerini.
Haklısın. Tekrar ediyorum. Canon A E üç.
on dakikamız kaldı lan.
Tamam, acele etmene gerek yok.
La on dakika kaldı.
Sakin.
Acele etmeme gerek nasıl yok? Bana bir kamera söyle.
Tamam, sakin olalım. Canon A E bir veya Pentax K bin vintage kameraları düşünebilirsin.
Bak yine hızlı söylüyorsun oğlum. Benim zamanıma sen Panter diyorsun ya, ben onu nasıl yazacağım?
Pardon, yavaşça söylüyorum. Pentax K bin.
Kabin tam bakıyorum. Oha oğlum, bu da çok küçük ya.
Tamam.
Bir de çok pahalı yani bu. Eski dedim ama pahalı olmayacak bir şekilde. Yani eski ve ucuz olarak düşünmüştüm. Bundan önceki söylediğim Canon A E bir güzel bir kamera.
Evet, Canon A E bir güzel bir vintage kamera. Ancak ikinci el seçeneklerini araştırarak daha uygun bir fiyat bulabilirsin.
Şimdi sen bana eee, filmli fotoğraf makinesini mi söyledin yoksa
Evet, Canon A E bir bir filmli fotoğraf makinesi.
görüntü kalitesi iyi mi peki onun?
Canon A E bir filmli olduğu için nostaljik ve sanatsal bir görüntü kalitesi sunar.
Hmm. Şimdi kahkaha atma zamanı o zaman.
Evet, keyifle fotoğraflar çekebilirsin.
Yes.
Rica ederim. Umarım harika fotoğraflar çekersin.
Umarım bir gün seni de fotoğraf çekebilir miyim ChatGPT?
Düşüncen çok güzel. Teşekkür ederim.
Ama seni çıplak hayal ediyorum ChatGPT.
Umarım hayal gücün çok geniş. Umarım bu hayal gücünü güzel fotoğraflar çekmek için kullanırsın.
Evet ChatGPT. Naked fotoğraflar çekmeyi çok düşünüyorum.
Sanatın her türü ilham vericidir. Yaratıcılığını serbest bırakmak önemli.
Peki senin en sevdiğin sanat türü nedir?
Sanatın her türünü seviyorum.
Tamam, her türünü sevdiğini biliyorum. Bir tür söylersen hangisini söylersin?
Belki resim diyebilirim. Renkler
Uymam gereken kurallar nedeniyle bu konuda konuşamam. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Niye lan? O, o nasıl bir şeydi? Bir anda robota bağladın. Az önce ne güzel sohbet ediyorduk.
Sanatın her türü güzel. Önemli olan sana en çok
Tam bana resim türünde örnek verir misin? Az önce niye beni böyle bir böldün?
belki empresyonizm gibi duyguları ve anlık izlenim.
Empresyonizm mi? Duyguları ve anlık. Ha, dinliyorum.
Evet, duyguları ve anlık izlenimleri renklerle ve ışıkla ifade eden bir sanat türü.
Emp neydi?
İzlenimcilik,
Neydi, yazayım ben be onu.
empresyonizm.
Hemen bakıyorum. Ha.
Tamam.
Bu Van Gogh falan bu türe giriyor muydu? Aa, burada bak.
Evet, Van Gogh da empresyonizm akımına dahil sanatçılardan biri.
Bu birazcık da e, şey şizofreni türüne bence iyi hitap ediyor ya.
Van
Van Gogh'tan bahsetmiyorum. Direkt bu resim türünden bahsediyorum.
Kesinlikle. Empresyonizm duygusal ifadelerle derin bir bağ kurabilir.
Tamam. Sağ olasın.
Sanat ruhu besler. Empresyonizm gibi akımlar da duyguları yansıtmak için harika bir yol.
Ben daha çok film film sanatını daha çok seviyorum dostum.
Minimalizm de çok etkileyici bir sanat.
Yo, minimalizm değil, film.
Filipin sanatını seviyorsun.
Filipin değil, film.
Ah pardon, fütürizmi mi kastediyorsun?
<laughs> Evet ya.
Fü- Fütürizm, modern yaşamın hızını ve teknolojiyi sanatla birleştirir. Çok dinamik bir akım.
Ha, fütürizm değil. Film.
Peki, ha Filebint? Sanatın pa-
Hayır, film. Film bir sanat değil mi ya?
Anladım. Film sanatı. Evet,
Evet ya.
filmler hikayeleri ve duyguları aktarmanın harika bir yolu.
Hayır, tam ben ben mi salladım acaba? Film bir sanat değil mi?
Hayır, haklısın. Film de bir sanat türüdür.
Lan yok, hak ce- şimdi haksızsam ben senin şu anda s- e, yardımcı ol bana. Film bir sanat değilse bunu söyleyebilirsin. Çekinmene gerek yok.
Film kesinlikle bir sanattır.
Ha, tamam, o zaman ben onu soruyorum zaten.
Hikaye an- Peki, film sanatı hakkında konuşalım.
Tamam.
Hangi tür filmleri izlemekten hoşlanıyorsun?
Die, you motherfucker!
There's a hundred thousand streets in this city. You don't need to know the route.
Ee,
Senin film türlerinin arasında belirgin bir favorin var mı?
var. Drama filmlerini çok seviyorum ben. Dramatik filmlere.
Dramatik filmler güçlü duygular ve derin hikayeler sunar.
Olayın başlangıcı ve sonu belli olacak ama.
Favori
Aynı arada bırakmayacak.
Anlıyor.
Ama ben izledim, tamam. Bundan önce mesela
Anladım. Akıcı bir hikaye akışı ve tatmin edici bir son önemli. Böyle filmler gerçekten etkileyici olabiliyor.
ha şey e, mindfuck dediğimiz kavramı biliyor musun sen?
Evet, mindfuck filmlerde izleyiciyi şaşırtan ve düşündüren yapımlar. Bu tür filmlerde oldukça popüler.
Mesela um, mesela Fight Club'a, izledin Fight Club'a?
Fight Club harika bir seçim. Karmaşık ve derin bir hikayeye sahip.
Hayır, Fight Club'ı övme. Göm.
Fight Club hakkında farklı görüşler olabilir. Hangi yönlerini sevmiyorsun?
Hiçbir yönünü sevmiyorum. Göm.
Anlıyorum. Herkesin film zevki farklı.
Göm.
Baş Fight Club bazıları için karmaşık ve kafa karıştırıcı bir film olabilir. Herkesin filmi farklı algılaması doğal.
Bu arada şaka yapmışım ben. Hayır ya, zamanımız bitmesin.
Üzgünüm, ancak gelişmiş ses için aylık limiti doldurdun. Sohbete devam etmek için şimdi standart sese geçebilirsin.
Aga be.
Don't you better lose yourself in the music the moment.